Öğrenciler burs vaadiyle tabii kandırıldıkları için hevesle bu linke tıklayıp giriyorlar.
İnsana istediği kadar mesaj olsun, bir boşluğunu buluyor bunlar.
Geri ödemesiz burs başvurunuz onaylanmıştır. Bu mesaja dikkat. Dolandırıcılar bu kez öğrencilere hedef aldı. Geri ödemesiz burs vaadiyle mesaj atan dolandırıcılar linke tıklayanları ağlarına düşürüyor.
Bu linke tıkladıklarında karşılarına çıkan ekran bir form oluyor. Bu formda öğrencilerin kimlik bilgileri isteniyor. Yani işte TC kimlik numarası, ad, soyad, doğum tarihi, doğum yeri gibisi.
Öğrenciler bu bilgileri girdikten sonra
Dolandırıcılar öğrenciler adına bir dijital cüzdan hesabı açıyorlar. Bu dijital cüzdan hesabını da açarken öğrencilerle irtibatlı olarak açıyorlar. Diyorlar ki biz hani bu dijital cüzdan hesabını açtık, bursun buraya yatacak. Ancak bunun yönetimini de biz yapmak isteriz.
diyorlar. Kabul edenlerden dijital cüzdanlarının bilgilerini alıyorlar. Asıl tehlike de o noktada başlıyor.
Diğer güvenlik bilgileri dolandırıcılara verildiğinde dolandırıcılar yasa dışı bahis, kara para aklama gibi suçları bu öğrencilerin kimlik bilgileri üzerinden açılmış hesaplardan yaparak hiçbir şekilde kendilerini göstermeyerek tamamen öğrenciler üzerine atılı bir suç işlemiş oluyorlar.
Uzmanlar uyarıyor. SMS veya mail yoluyla gelen burs davetlerine kanmayın.
Zaten herhangi bir burs alınacaksa bunun bir vakıf, bir dernek vasıtasıyla resmi prosedür şeklinde gerçekleştirilmesi gerekiyor. Hiçbir dernek, vakıf sizden form üzerinden direkt SMS veya link atıp size burs verelim şeklinde bir SMS veya işte mail atıp sizden hiçbir şekilde kimlik bilgilerinizi istemezler.